Herkese merhaba. Bu videoda kırmızı yeşil lezzet ıspanaklı kekin yapılışını izleyeceksiniz. Her kekte olduğu gibi 3 tane yumurtayı bir su bardağından 2 parmak kadar eksik toz şekeri yavaş yavaş ekleyerek beyazlaşıp köpürünceye kadar çırpıyoruz. Kekim için 7-8 adet ıspanak yaprağı kullandım. Daha kolay olması için bir bardak sütle smoothie makinesinden geçirdim. Zaten o sütü keke koyacaktım. Yani ilave bir süt eklemedim. Yaprakları da onun içine ekleyince daha kolay oldu benim için karıştırması. Ben bu keki bir yerde yemiştim ilk defa. Eğer orada yemeseydim ön yargılı olabilirdim. Ya ıspanak kek ne alaka? Böyle düşününce kekin içinde ıspanak tadı hoşuma gitmeyebilirdi. Ama yiyince fark ettim ki ıspanak tadı gelmiyormuş. O sadece renk vermesi içinmiş. O yüzden fazla kaçırmayın ıspanağı. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim bunun üzerine. Bu arada ıspanağı daha kolay ekleyebilmek için bir bardak sütle smoothie makinesinden geçirdim. Sıvı yağımı ekliyorum. İlave bir süt kullanmadım. Bu sütü zaten koyacaktım. Kolay bir karışım olsun diye böyle yaptım. Bir paket vanilin kullanacağım. Bir paket de kabartma tozu. Ve son olarak da unumu ekleyeceğim kekime. Unu kademeli olarak eklerseniz işiniz daha kolay olur. Sonradan geri dönüşü çok zor oluyor çünkü. 1,5 su bardağı un kullandım. Önce bir bardağını koydum. Daha sonra geri kalanını. Bu arada fırınımızı 220 dereceye ayarlayıp önceden ısıtmamız gerekiyor. Önceden ısıtılmış 220 derecelik fırında 20 dakika pişmeli. Pişerken fark edeceksiniz rengi değişmeye başlayacak. Zaten bu rulo pastanın hamuru gibi oluyor bir yerde. Yani çok çabuk pişiyor. İnce olması gerekiyor. Böyle çok kabaran bir şey beklemeyin. Zaten gördüğünüz gibi kağıt gibi oldu. Tabii ki kabaracak ama çok ince olduğu için çok fazla kabarmayacak. Çünkü kek yapmayacağız.
İçi için krema kullanıyorum. Kremanın yapılışı tariften tarife değiştiği için, daha doğrusu paketten pakete değiştiği için onun yapılışını söylemiyorum. Çünkü ben bir kere videoda izlemiştim böyle. Ona göre yaptım kremayı. Benim elimdeki paket öyle değilmiş. İki paketi kullanmam gerekiyormuş. Bazen öyle olabiliyor. O yüzden kremanın arkasındaki talimata uyun ve krema yaparken sütünüzü biraz az koyun. Yani tarifte bir bardak diyorsa siz bir bardaktan bir parmak az koyun. Baktınız çok katı oldu, eklersiniz. Çünkü genelde özellikle son zamanlarda, önceden böyle fark etmiyordum. Ama son zamanlarda süt fazla gelmeye başladı. Herhalde kremalar daha az oluyor. Piştikten sonra kullanacağım tepsinin boyutunda keseceğim hamurumu. Kekimi daha doğrusu. Kestikten sonra kalanını robottan geçireceğim. Çünkü arasına kremayı sürdükten sonra bana lazım olacak. Çıkarırken parçalamamaya dikkat edin. Çok çabuk parçalanabiliyor çünkü. Böyle ince kek kalıpları oluyor, kelepçeli. Onu bastığınız zaman direkt onunla kesebiliyorsunuz ama ben borcamda yaptığım için öyle bir şansım yoktu. Bıçakla kesmek durumunda kaldım. Çıkarıp kaba koyduktan sonra üzerine krema süreceğim. Kremayı sürdükten sonra demiştim ya kalan parçaları robottan geçireceğiz diye. O geçirdiğim parçaları tekrar üzerine yerleştireceğim. Üzerinde narla süsledikten sonra servise hazır olmuş oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın.